Cilka'nın Yolculuğu, Auschwitz Dövmecisi iki, Heather Morris, Pegasus Yayınları. Auschwitz dövmecisiyle tanıdığımız Cilka Kley'in gerçek yaşam öyküsünden yola çıkılarak kaleme alınmıştır. Güzelliği hem kurtuluşu oldu hem de laneti. Cilka Kley, bin dokuz yüz kırk iki yılında Auschwitz-Birkenau toplanma kampına götürüldüğünde on altı yaşındaydı. Güzelliğiyle kampın kumandanının dikkatini çekince diğer kadın mahkumlardan ayrı bir yere alındı ve rızası dışında getirildiği bu konumun o korkunç şartlarda hayatta kalmasını sağlayan güç anlamına geldiğini çok geçmeden öğrendi. Ancak savaştan sonra Sovyet askerleri kampları tahliye ettiğinde Cilka özgürlüğüne kavuşamadı. Düşmanla aynı yatağı paylaşmakla suçlanıp Sibirya'daki çalışma kamplarına gönderildi. Oysa seçme şansı yoktu. Üstelik çocuk yaşta Auschwitz'e kapatılmış bir kadına kim ahlaktan ve adaletten bahsedebilirdi ki? Sibirya'daki çalışma kampında tanıdık acılarla yüzleşen Cilka, iyi yürekli bir kadın doktorla tanıştıktan sonra onun kanatları altına girdi ve kamptaki hastalarla ilgilenmeye, hemşireliği öğrenmeye başladı. Her gün ölümle burun buruna gelse de o soğuk yabancı dünyada ürkek adımlarla yeni dostluklar kurdukça daha önce varlığından bile haberdar olmadığı gerçek gücünün aslında cesaret olduğunu keşfetti. En önemlisi de başına gelen onca şeye rağmen yüreğinde hala sevgiye, iyiliğe ve aşka yer olmasıydı. Kimsesiz, küçük bir kız çocuğundan güçlü bir kadına ve şefkatli bir hemşireye dönüşen Cilka Kley'nin kader yolculuğu, insanın akla hayale sığmayacak kadar acımasız bir dünyada hayata tutunmak için neler yapabileceğine ışık tutan çarpıcı bir hikaye.